Çekim 56. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal. Ahmet ve ağacı lütfen gösterelim. Bakalım hala kırmızı mı ağaç? Kiler alanı yapılmış, değil mi?
Çocuklar için saklanma alanları. <laughs>
Ben merak ediyorum yukarıda ne gibi uygulamalar yapılmış diye.
Tamamen zeytin ağaçlarını görüyorum. <laughs> Beni sıyırdı.
Evet.
Evet, gün birazdan batmak üzere. Gayet güzel ve keyifli görünüyor. Çekim 56. Merhaba, ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Epa İnci Urla'dan hepinize sevgiler. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Çok sıcak günde harikayız. Metrekareli bugün nerede Dilek?
Urla Torasan'dayız. Size daha önce de bu sitede bir çekim yapmıştık. Şimdi farklı bir evi tanıtacağız. O zaman daha kış aylarıydı.
Hı hı. Evet.
Evimize deniz kapısından girememiştik ama bugün sizi buradan içeriye alıp...
Hemen karşımız deniz.
Aynen.
Sitemiz denize sıfır. Buradan girişimizi yaparak evimize doğru ilerleyebiliriz.
Hadi yapalım o zaman. Tamam. Nilay'cığım, bir bilgilerimizi tazeleyelim mi?
Tabii ki.
Bu siteyle ilgili sanıyorum 21 tane ev vardı, değil mi? Bir tanesi müstakil, geri kalanları ikizdi.
Evet. İkiz. Hı hı.
Sitenin çok güzel yürüyüş yolları olduğundan bahsetmiştik ki <laughs> ne kadar ilginç bir ağaç, fark ettin mi?
Kırmızı bir ağacımız vardı. Ne ağacı olabilir?
Bilmem. Evet, Ahmet ve ağacı lütfen gösterelim. Bakalım hala kırmızı mı ağaç? <laughs> Tabii şimdi yaz ayları olduğu için çok daha güzel, çok daha keyifli görünüyor farkındaysan bahçeler.
Bakımlı bir site, evet.
Evet,
Zaten biz kışın geldiğimizde de çok bakımlıydı. Hiçbir değişiklik yok. Gayet güzel bakılan bir site.
doğru.
Hı hı.
Sadece gün ışığından dolayı daha ışıl ışıl. Orada reçel mi yapmışlar sence? <laughs> Kavanozda.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Değil mi?
Evet, güzel güzel yüksek palmiyeler, çim alanları, peyzaj alanlarıyla bakımlı güzel bir site burası.
Hı hı. Güneş denizin üzerine ne kadar hoş bir şey oluşturuyor, değil mi?
Evet.
Işıltı.
Gerçekten çok güzel. Onlar gözükecektir.
Evimize doğru ilerleyelim.
İlerleyelim.
Hı hı. Evet, işte kırmızı ağacım orada benim.
<laughs> Artık yemyeşil.
<laughs> Ama yeşermiş bu sefer.
O zaman da yeşildi. Sen kırmızı görmüştün.
<laughs> Ama <laughs> kuruluktan görmüştüm.
<laughs> Senin gözlüklerinle, sihirli gözlüklerinle biz kırmızı görmüştük.
Aynen. Evet, evimize doğru geldik.
Burası. Evimiz burası. Zaten bu siteyi daha önce bir tur yapmıştık. Bu içi tadilatta yapılmış bir evimiz.
Hı hı. Hı hı.
Göreceğiz. Bir de oda sayımız da bir tane daha fazla.
Evet. Dıştan bahçeyle mi başlayalım yoksa önce içeri mi girelim? Nasıl yapalım?
Terastan çıkmayı tavsiye ediyorum. Çünkü bu alanlar biraz daha ortak alanlar. Bunun kendine ait kullanabileceği bahçesi arka tarafında daha çok kalacak.
Hı hı. Tamam.
O yüzden salon kısmından oraya çıkalım. İstersen direkt buradan girişimizi yapalım.
Olur. Olur.
Ha Dilek, eve girmeden Tatile gidiyor musun sık sık?
Hiç gitmiyorum. Ben düdüt <laughs> ne oluyoruz? <laughs> Ben 2006'da geldim İzmir'e Nilay. Ondan öncesinde her sene 15 gün Ankara'dan dört gözle böyle işte İzmir'e, Foça'ya falan tatile gelmek için beklerdik. Evet. Geldik, sonra çocuklar dediler ki biz niye tatil yapmıyoruz? Aa, biz zaten İzmir'de yaşıyoruz demeye başladık.
Urla'da yaşıyorsanız,
Tabii 2007'den beri Urla'dayız.
evet.
Hakikaten tatile gitme ihtiyacı duymuyoruz.
Burada yaşıyorsanız tatile nedense ihtiyaç duyulmuyor.
Hiç.
Bana da herkes soruyor, tatile gidiyor musun? Yok, aklımıza bile gelmiyor.
Aynen biz zaten burada yaşıyoruz.
10 dakika, 5 dakika, en fazla yarım saat içinde birçok deniz, plaj, güzel işte aktiviteler. Geçen hafta caz festivali vardı.
Değil mi?
Bilmiyorum yani hiç tatile ihtiyacı hissetmiyorum.
Aynen.
Harika bir yerde yaşıyoruz.
Bence de.
Bunu sakın unutmayın. <laughs> Urla harika bir yer. Hadi şimdi girelim.
Hadi girelim.
Evet Dilekçim, şimdi tabii burası giriş holümüz gibi diyebiliriz.
Geldim. Evet. Oldukça da serin, güzel.
Camlamayla kapatılmış bir alan. Vestiyer alanı ayakkabılar için veya ufak tefek depolama.
Bu tip alanlar kışın özellikle hani böyle yağışla geldiğinde eve girerken son derece konfor sağlıyor, öyle diyelim.
Evet. Kesinlikle çok avantajlı. Hemen buradan giriyoruz.
Seni evimizin içine doğru alalım.
Tamam, girelim.
<laughs> Evet, geldik.
130 metrekare bir ev. Orijinali 2+1 ama herkes burada 3+1'e döndürmüştü.
Hı hı.
Burada da bir...
Sanıyorum 60 metrekare zemindeydi, değil mi?
Evet, şu an bu daha büyük ama.
Tabii.
Bu alanla beraber 80'e kadar tahminim büyümüş, genişlemiş olacak.
Genişlemiş olabilir. Bu biraz daha tabii farklı, daha yeni mimariyle yapılmış, değil mi?
Hatta birkaç daha ufak işi kaldı, öyle diyebilirim.
Doğru.
Şu arada kısa bir ara vermek durumunda kaldılar. O yüzden ufak tefek işleri kaldı.
Biraz o zaman mutfağa bakalım neler yapılmış.
Evet, aynen. Beyaz tercih edilmiş. Burada hemen Beko'nun 4 tane ocağı, 4 gözlü.
Hı hı.
Burada davlumbazı, kiler alanları.
Aa, güzel kiler çekmeceleri yapılmış. Hı hı.
Burada zaten yazlık yaşam hakim aslında Dilekçim.
Doğru, doğru. Hı hı.
Yani sitede de genelde de öyle.
Hı hı.
Ama şöyle tabii yaz kış oturum sayısı bayağı bir artıyor artık gitgide.
Doğru. Gene ankastre ürünlerimiz var.
Hı hı.
Dolaplama alanları güzel. Orada güzel çekmecelerimiz.
Evet, gayet güzel. Hı hı. Evet, gayet kullanışlı. Yazlık için ideal bir sayı. Evet, yerde seramik devam etmiş ama bunlar ahşap görünümlü.
Evet.
Dilekçim.
Bu da güzel.
Hı hı.
Hatta güzel merdiven altı kiler alanı yapılmış.
Çocuklar için saklanma alanları.
Değil mi?
<laughs> Ama bu bayağı minimal olanlardan. Evet, böyle ayakkabılar buraya hepsi toplanmışlar.
Olsun. Hı hı.
Cam çerçeve dahil değişmiş bu evde. Çünkü biliyorsun ahşap kullanılmıştı.
Evet, normalde ahşap.
PVC'ye dönmüş.
Güzel yanı şu, tabii bizim gördüğümüz hani oturma grubu bu olmakla birlikte dışarıdaki kapama buraya neredeyse bir bu kadar daha alan katmış.
Tabii. Hemen burada. Gel geçelim istersen.
Değil mi?
Dediğim gibi buradan da bahçeye çıkacağız zaten.
Hı hı.
Aa, çok hoş olmuş burası da. Yine burada da bir klimamız var.
Evet. Hı hı.
Taş dekor kullanılmış.
Evet, duvarlarda. Hatta boya badanası yeni bitti.
Hı hı.
Çok fazla yaklaşmıyorum ben de o yüzden <laughs> üstümüze bulaşmasın diye.
Değil mi? Oldukça keyifli.
Hı hı. Koltukların tabii yerleri değişebilir. Bunlar içeri alınabilir. O şu anda böyle konulmuş.
Tam bir yerleşim yok zaten şu anda burada.
Yok. Evet, onu belirtmemiz lazım.
Dışarıda bahçede güzel bir işte bahçe ekipmanları için, değil mi?
Evet, gel. İstersen çıkalım. Evet.
Güzel bir alan.
Buradan çıkalım.
Oo, bu bahçe çok güzelmiş Nilay.
Denizi falan görüyorum buradan.
Evet.
Ağaç falan çok güzel olmuş.
Daha dekoratif olmuş, değil mi?
Tam ortada, yani yan evimizde tam ortaya yerleştirilmiş.
Güzel.
Burada da dediğin gibi evet bir depolama alanı yapılmış.
Hı hı hı.
Bunlar da tabii ki böyle avantajlı şeyler her zaman.
Kesinlikle.
Bu şekilde.
Yan bahçelerimiz gene son derece güzel. Zaten site girişimiz hemen sağ tarafta.
O tarafta otoparkı var.
Ev konum itibariyle güzel. Hem denize yakın hem site girişine yakın.
Tam ortada kalan, sitenin tam ortasında kalmış. Tamamlanacak böyle bölümlerimiz var.
Ben merak ediyorum yukarıda ne gibi uygulamalar yapılmış diye.
Evet, çıktığımızda göreceğiz. Evet Dilekçim gel. Biz tabii burada misafirin de kullanması için bir WC alanı var. Hemen sokak kapısının orada.
Evet.
Onu da bir gösterelim. Hemen duş olmadan sadece bir kapımızı kapatalım. Bir WC alanı misafirin kullanması için tasarlanmış zaten. Baştan aşağı yenilenmiş.
Zemin katta kullanışlı, evet, işlevsel bir durum almış bu dolayısıyla.
Hı hı. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Hadi bakalım Dilek başla önden.
Önden ben mi gidiyorum?
Önden sen gidiyorsun.
<laughs> Evde ciddi bir tadilat yapılmakla birlikte şu anda bir tek üzerinde yürüdüğümüz merdiven alanlar eksik kalmış sanıyorum.
Evet.
Buranın da kaplaması tamamlandıktan sonra.
Yani buraya ya bir mermer ya da bir ahşap olarak değerlendirilecek.
Evet. Evet, zaten görüyoruz. Hı hı.
Orası tamamlanacak.
Doğru.
Şimdi bu katta iki oda var.
Ne yapalım?
Önce misafir ya da çocuk odası olabilir. Bu alanı bir görelim.
Tamam.
Burada bir, evet yakalım.
Işığımızı yakalım.
Yatağı, dolabıyla yaklaşık 13 metrekare bir oda var. Ve kliması var. Avantajlı. Burada genel banyosu. Orayı da sen göster.
Tabii. Şöyle duşakabini, rezervuarı, banyo dolaplarımız gene aynı şekilde. Şu şekilde açalım. Hilton banyomuz gayet yeterli. İşte çamaşır kurutma makinamız. Hani alanlar gayet yeterli işin açıkçası.
Hı hı. Evet. Evet, yukarıda iki oda var. Şimdi burada odamız var.
Asıl bütün espri bu odada zaten.
Bu oda da evet. Şimdi <clears throat> yatağım ve dolabımın olduğu alan burası.
Hı hı. Şu taraf.
Doğaya hakim pencere çok güzel. Arka taraf tamamen zeytin ağaçlarını görüyorum. Burası da giyim odası gibi kısmen, kısmen de tabii ütü, çamaşır onlar için değerlendirilmiş. Bu şekilde.
O zaman şöyle yavaş yavaş içeri doğru kayalım çünkü bunun arka tarafı da var.
Evet, orada banyosu var, bitmedi. Ama şöyle bir büyüklüğünü görmesi için girelim.
Hı. Evet. Ahmet, burayı görmen lazım.
Mobilyaları takılacak.
<laughs> Doğru.
Evet.
Bayağı büyük bir banyo.
Burada duş alanımız var. İşte klozet, lavabolar. Tabii oldukça iyi.
Hı hı.
Yani bir ebeveyn için oldukça iyi pozisyonda.
Kesinlikle büyük bir banyo.
Hı hı. Şu anda biraz tadilat devam ettiği için dağınıklığın kusuruna bakmıyoruz.
Evet.
Ama işte burası da kısmen giyinme odası diyebiliriz.
Hı hı. Yani dediğimiz gibi burada yazlık yaşam daha hakim zaten. Yeterli ölçülerde, yeterli sayılarda.
Hı hı.
Bence gayet minimal, hoş bir villa. Gördüğün gibi burada iki tane odamız var. Ebeveyn banyolu, genel banyolu ve bizim bir de burada çatımız var.
Evet.
Şurada bir gördüğün böyle bir merdiven. Bunu buradan çekmemiz gerekiyor.
Makaralı.
Kim çekecek?
Ben değil.
<laughs> Ya şurada şimdi ipimiz var.
<laughs> Ben değil.
Ben sana göstereyim o zaman.
Hı hı. Gel, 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 gel.
Dilek, hazır mısın? Geliyor, yakala.
Hazırım. <laughs>
<laughs> Beni sıyırdı.
Evet.
Evet, böyle bir merdivenimiz var. Burada evet, yukarıda evet çatı arasında bir odamız var.
Aa, harika. Buradan da çatı arasına çıkıyoruz. Tamam.
Değerlendirilebilir. Orada dolap falan var. Ahmet gösterir zaten resimlerini.
Tamam.
Ben çıkmayacağım.
Yo, ben de çıkmayacağım.
<laughs> Hadi bakalım o zaman devam edelim.
<laughs> Peki, geliyorum.
Evet, seni dışarıya alıyorum. Kapımızı buradan açtık.
Oo, ne güzel esiyor.
<laughs> Tabii içerisi gayet <laughs> klimaları açtığımız için serindir.
Aslında yazlık için bence ideal ölçülerde, değil mi?
Hı hı.
Güzel bir ev, şirin bir ev.
Böyle bahçemizin orta alanına doğru, sitemizin tam ortasına doğru gelelim. Evet, gün birazdan batmak üzere. Gayet güzel ve keyifli görünüyor.
Evle ilgili anlatacaklarımız sanırım bu kadar. Ancak şurada genel bir arıtma görüyorum. Bu da artısı.
Hı?
Özellikle bu bölgede oldukça kireçli, yoğun bir su var.
Evet.
Dolayısıyla arıtma da eve değer katan unsurlardan birisi.
Kesinlikle her odasında klimasının olması.
Tabii bunlar çok önemli.
Hı hı.
Çatı sistemi, dış cephe, bunların hepsinin elden geçmiş olması gerçekten artı bir değer.
Hepsi yenilenmiş. Kesinlikle.
İşte denizimiz burada, doğamız arkada. Zaten bölge komple biliyorsun etraf sit alanı, yemyeşil yapılaşma, cıvıl cıvıl kuş sesleri içerisinde böyle doğayla <laughs> kırmızı ağaç arkamda.
Kırmızı ağacı da arkamıza aldık.
<laughs> Bir tek beyaz atı görmedik denizde.
Evet, bugün beyaz atımız yoktu.
Peki Urla merkeze ne kadar mesafedeyiz?
15 dakikadayız.
Evet, Torasan merkeze keza işte 3-5 dakika mesafede.
5-6, en fazla 5 dakikada alışveriş imkanlarımız var.
Evet. Hı hı. Şu anda sitenin tabii yaşam şeyinin, koşullarının en yoğun yaşandığı bir dönemdeyiz.
Tabii yaz aylarında herkes hemen hemen her yer dolu.
Doğru, doğru. Herkes burada. Hı hı.
Yaşam burada yüksek. Kış döneminde biraz azalıyor.
O zaman bu evin avantajlarını dinlemek için ne yapmaları gerekiyor sevgili izleyicilerimizin?
Seni ya da beni aramaları gerekiyor.
Değil mi? Bence de. <laughs> O zaman size telefon numaralarımızı bırakıyoruz.
Hı hı.
Mail adresimiz zaten aşağıda. Metrekareliği takip ediyorsunuz. Bize yorum yazıyorsunuz. Ve biz de sizi güzel evlerle buluşturmaya ve belki de onlardan birine sahip olmaya davet ediyoruz, değil mi?
Devam ediyoruz. Ediyoruz. Evet, kesinlikle. Urla, epa İnci Gayrimenkul. Ben Nilay Cihan.
Ben Dilek Katal.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Yeniden görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.